Biliyorsunuz bir devletin idaresinin devam etmesi için kanuna ihtiyaç var. Bu kanunların icra edilmesi için de bir iradeye ihtiyaç vardır ve bu irade devlettir. Aynen bunun gibi kainatta da kanunlar var. Kainat bu kanunlarla idare ediliyor ve bunları icra eden kudret Allah'tır. Lakin felsefecilerin bir kısmı yerçekimi kanunu, suyun kaldırma kanunu, fizik kanunu vesaire gibi kanunlara genel bir isim verip tabiat kanunu derler ve bu kanunları kudret olarak kabul ederler. Yani maddeye bir irade ve kudret isnad ederler. Gerçi son dönemlerde maddenin ezeli olmayacağını, mutlaka arkasında tesir eden bir gücün var olduğunu kabul edip akla yanaşanlar oldu. Fakat aşırıya gidip kabul etmeyenler de var. Ehli iman içinde dahi bu fikre bilmeyerek dahil olanlar var. Bu çalışma serisinde tabiata uluhiyet isnad eden felsefi akımlardan üç tanesinin imkansızlığını ispat edeceğiz. Çalışmaların kısa olması adına her bir felsefi akımı müstakil bir çalışmada inceleyeceğiz ve bu çalışmaları hazırlarken İbrahim Suresi onuncu ayetin tefsiri olan Tabiat Risalesinden istifade edeceğiz. bir. Evcedethül esbab. Yani esbab bu şeyi icat ediyor. Bu akıma felsefede determinizm deniyor. Deterministlere göre bir ağacın vücuda gelmesi için su, hava, toprak, güneş ve diğer sebepler bir araya gelerek ağacı meydana getirmişlerdir. Yani sebepler bir araya gelmiş, bir ağaç var etmek istemişler ve ağaç olmuş. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Yani sebepler bir araya gelip ağacı yapabilir mi? Bir misalle izah etmeye çalışalım. Bir ilaç yapılması gerekiyor. Bir eczane var ve bu eczanede her maddelerden belirli ölçülerde kavanozlarda var. Şu kadar karbon ve hidrojen, bu kadar oksijen ve azot gibi. İlacın vücuda gelmesi içinse her maddeden belirli bir miktar almak gerekiyor. Bir miktar eksik ya da fazla olsa istenen ilaç vücuda gelmeyecek. Bunu kimyagerler daha iyi bilir. Birden pencere açılıyor, bir rüzgar esiyor ve kavanozlar devriliyor. Biraz sonra tam da o miktar kadar bir miktar orta bir yerde buluşuyor ve istenen ilaç vücuda geliyor. Sizce akıl bunu kabul eder mi? Şişelerin devrilmesinden sonra tam da istediğim ilaç oldu diyebilir miyiz? Aynen bu misalde anlaşıldığı gibi yaratılan her bir şey kendine özel bir ölçü ve intizamla oluşturulmuş. Her birisindeki maddelerin bir kısmı bir miktar eksik veya fazla olsa o ilaç o mevcut vücuda gelmeyecek. Nasıl ki şişelerin devrilmesinin neticesi olarak hayattar bir macun vücuda gelmiyorsa, kör, şuursuz ve akılsız olan sebeplerin bir araya gelip böyle mükemmel ve intizamlı işleyen bir sistemi vücuda getirmesi mümkün değildir. Çünkü bir şeyin hem yaratıcı hem yaratılan olması mümkün değildir.
E bu kadar basit olan bu meseleye nasıl oluyor da bu akıllı feylesoflar kabul ediyorlar diyebilirsiniz. Aslında haklısınız. Biz de şaşırıyoruz. Lakin esasında kabul etmiyorlar. Kendi mesleklerinin iç yüzünü göremiyorlar o kadar. Eğer biraz insafla davransalar ve kendi mesleklerinin iç yüzüne baksalar, gittikleri yolun ne kadar imkansız olduğunu görecekler ve imkansız olduğuna hükmedeceklerdir.